RİFAT SERDAROĞLU, 28 Kasım 2023, rifatserdaroglu.net. Doğru Ekonomi 4. Hayatta en hakiki mürşit ilimdir. Söylediklerimle çelişiyorsa beni değil bilimin dediğini izleyin. Gazi Mustafa Kemal Atatürk. Kalkınma modelimizin ilk ayağı eğitim. Bilim ve teknolojideki hızlı gelişmeler yakından izlenecek, değişen üretim biçimleri, iş bölümleri ve iş ilişkilerine uyum sağlanacaktır. Bilgi, bilginin toplanıp işlenmesi, algoritma yönetiminin önemli olduğu günümüzde geleneksel yöntemlerle rekabet edemeyeceğimizi biliyoruz. Bilimi esas almadan, bilgi toplumunu geliştirmeden, ekonomik kalkınma ve zenginleşmeyi sağlamanın mümkün olmadığı toplumun her kesimi tarafından anlaşılmalı ve kesin kabul görmelidir. Türkiye'mizin dünyada etkili bir güç olması için her alanda dışa bağımlılıktan kurtulup kendi teknolojisini, kendi sanayi ürünlerini üretmesi sağlanacaktır. Bu hedefe ulaşmak için iyi eğitilmiş kalifiye genç nüfusumuzun büyük bir şans olduğunun bilincindeyiz. Eğitim sistemi hurafe ve dogmadan uzaklaştırılacak, analitik düşünce ve bilime öncelik veren bir Milli Eğitim Bakanlığı oluşturulacaktır. Ar-Ge faaliyetleri desteklenecek, dünyadaki 5.0 sanayi devrimiyle ortaya çıkan yeni kentleşme ve modernleşme anlayışına geçilecektir. Kaçak Kur'an kursları, apartman dairesi kiliseleri, apartman dairesi mescitleri, medrese adı altında pozitif hukuka ve laikliğe karşı olan yerler kapatılacaktır. Tarikat ve cemaatlerin ellerindeki öğrenci yurtları derhal kamulaştırılacaktır. Diyanet İşleri Başkanlığı anayasal bir kurum olmaktan çıkarılacaktır. Milli Eğitim Bakanlığı ve Diyanet İşleri Başkanlığı anayasal çizgide yeniden oluşturulduktan sonra din ve Kur'an eğitimi bu iki devlet kurumu tarafından her isteyene verilecektir. Doğru Parti olarak inancımız sosyal devlette eğitimin ücretsiz olmasıdır. Devlet okullarında ilk orta lise eğitimleri en kısa zamanda ücretsiz hale getirilecektir. Üniversite eğitiminde Kredi Yurtlar Kurumu kendi öğrencisi gence faizle borç veren tefeci konumundan çıkarılacaktır. İhtiyaç sahibi öğrenci devlet yurtlarında ücretsiz kalacak, günde 2 öğün ücretsiz yemekle sağlıklı beslenebilecektir. Devlet üniversitelerinde eğitim kademeli olarak ücretsiz olacaktır. Bunların yapılabilir işler olduğunu bir örnekle gösterelim. Kredi Yurtlar Kurumu 820 bin öğrenciye 10 ay süreyle yurt olanağı sağlamaktadır. KYK bir ayda karşılık olarak öğrencilerden yaklaşık 378 milyon TL alır. 13,5 milyon dolar. 10 ayda aldığı bedel yaklaşık 135 milyon dolardır. Sığınmacılara şimdilik 80 milyar dolar harcayan devlet, eğer hain değilse kendi öğrencisine bu paranın binde biri kadar destek olamaz mı? Demirören Medya'ya verilen kredide devlet, KYK'nın 820 bin öğrenciden aldığı paranın 55 katını batırmadı mı?
Sarayın günlük harcaması 33 milyon TL, yılda 990 milyon TL eder. 820 bin öğrenciden alınan paranın yaklaşık 3 katı. Bu vaatler rahatlıkla yapılır. Yeter ki kendini değil, Türk milletini düşünen yurtsever bir iktidar olsun. Ulusal tarım ve hayvancılık. Türkiye'nin sahibi hakikisi, hakiki müstahsil olan köylüdür. Herkesten fazla refah, saadet ve servete müstahak olan köylüdür. Köylü milletin efendisidir. Tarım, Türkiye için en önemli stratejik bir sektördür. Güvenli tarım ve sağlıklı gıda temel ilkemiz olacaktır. Çiftçilerimizin tarım kredi kooperatiflerine olan borçları hazine tarafından karşılanacaktır. Bankalara olan borçları ise dondurulacak, faizleri hazine tarafından ödenecek, borcun esası faizsiz olarak taksitlendirilecektir. Çiftçilere verilecek mazotta ÖTV sıfırlanacaktır. Tohum, gübre, yem, damızlık hayvan destekleri verilecektir. Bilimsel yöntemle ülkemizin tarım ve hayvancılık haritası çıkarılacak, bu haritaya göre en verimli olacak yatırımlar hedeflenecektir. Yine bu haritaya göre su tasarrufu gözetilerek tarımsal üretim alanlarıyla büyükbaş ve küçükbaş hayvancılık için meralar belirlenecektir. Devlet Planlama Teşkilatı, Tarım Bakanlığı, kooperatiflerin işbirliğiyle üretim planlaması yapılacak ve teşvikler buna göre dağıtılacaktır. Bu planlamaya uygun üretim yapan çiftçinin ürünlerine devletin satın alma garantisi verilecektir. Tarım alanları, meralar ve su kaynakları çok ciddi biçimde korunacaktır. Bu alanlarda madencilik, inşaat, turizm, enerji sektörlerinin faaliyetlerine izin verilmeyecektir. Bu alanlara daha önceden verilmiş ruhsatlar iptal edilecektir. GAP canlandırılacak ve yeni sulama kanallarıyla tarımda büyük bir Orta Anadolu projesi hayata geçirilecektir. Köylerden başlayıp bölge ve il düzeyine kadar devletin altın hisseyle temsil edileceği kooperatifler kurulacaktır. Kooperatifler, Devlet Planlama Teşkilatı ve yerel yönetimlerin yönlendirmesiyle tarıma dayalı sanayileşme politikaları uygulanacaktır. Özelleştirilen şeker fabrikaları, süt endüstrisi kurumu, et balık kurumu, yem sanayi incelenecek ve yeniden açılacaktır. Üreticilerin ve kooperatiflerin her an yanında olması için her köyde en az bir ziraat mühendisi ve bir veteriner istihdam edilecektir. Köy enstitüleri çağın koşullarına göre yeniden yapılandırılacak, her köyde yüksek köy enstitülü öğretmenler görev alacaktır. Her küçükbaş ve büyükbaş hayvan köydeki veterinerlere kaydedilecek, hayvanların aşı ve bakımlarının ücretsiz olarak yapılması sağlanacaktır. İthal hibrit tohum ve mısır şurubu uygulamasına son verilecektir. Hazinenin tarım arazileri topraksız çiftçilere, kentten köye dönenlere ve gençlere bedelsiz olarak kiralanacaktır. Türkiye Cumhuriyeti Ziraat Bankası asli görevine döndürülecektir. Yarın eğitim konusunu geniş olarak anlatacağız. RİFAT SERDAROĞLU.